Hoş geldiniz. Bu videoda Amazon'da doğru ve yüksek karlı niş ürünleri nasıl bulursunuz konusuna değineceğiz. Düşük ve orta sermayesi olan, herkesin ihtiyacı olan önemli bir eğitim videosu olacak. Bu videoyu izleyen çoğu insan doğru ürünleri kestirme şekilde bulmakta zorlanıyorlar. Özellikle Türkiye'de yaşıyorsanız, başkasının işinde çalışıyorsanız zamanınız kısıtlı, bunu biliyorum, farkındayım. yedi yıldır Amazon'da satış yapıyorum. Birçok farklı ürün araştırma metodu var. Zaten kanalımda sık sık ürün araştırma videoları paylaşıyorum. Şimdi anlatacağım yöntem sizi en kestirme yoldan sonuca götürecek yöntemdir. Başlamadan önce hemen kısa bir hatırlatmada bulunayım. Eğer kanalı yeni keşfettiyseniz ve bunun gibi daha çok içerikten haberdar olmak istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Şimdi hemen Seller Sprite programını açtım. Seller Sprite programını açınca arkadaşlar Tools kısmından Market Research kısmına giriyorum. Buradan satış yapmak istediğiniz ülkeye göre pazarlar seçebilirsiniz. Ben Amerika pazarını seçeceğim. Seller Sprite programı Almanya, İngiltere, Kanada pazarlarında da güzel sonuç veriyor ama Avustralya pazarının cirosu çok düşük olduğundan çok sağlıklı sonuç vermiyor. Az önce saydığım pazarlarda Seller Sprite programını kullanabilirsiniz. Yeri gelmişken hangi pazarda satış yapmanız gerekir konusuna değineyim. Arkadaşlar bir kere sadece e-ticarette değil, hayatınızın hangi aşamasında ne yaparsanız yapın belli bir rekabette mücadele etmek zorundasınız. O yüzden ben herhangi bir ülkenin pazarı öbüründen daha avantajlıdır yaklaşımına çok katılmıyorum. Her pazarın kendi içinde artıları, eksileri, avantaj ve dezavantajları var. Fakat başarılı olmuş birisi olarak, kendi işimin patronu olan birisi olarak şunu söyleyebilirim. Beni başarıya ulaştıran metot ürünlerimi farklılaştırmak oldu. Rekabetten kaçınabilmek oldu. Yani şu an ben her şeye sıfırdan başlayacak olsam, Avustralya olsun, Kanada olsun, İngiltere olsun, hangi pazardan başlarsam başlayayım sermaye az veya çok umursamadan yine farklılaşma yoluna giderdim. Şimdi Seller Sprite programını açtıktan sonra bakın buradan hemen Show Filter Condition kısmını getiriyorum. Burayı yine önemli şekilde anlatmak istiyorum. Seller Sprite programının özelliği kategorilerde en başarılı olmuş ilk yüz satıcı bize grafik olarak analiz ettiğinden ötürü biz büyük resme odaklanıp hangi pazarların daha avantajlı olduğunu görebiliyoruz. Bunu birbirleriyle kıyaslama olarak yaptığımızda anlayabiliyoruz arkadaşlar. Size hemen kendi memnun kaldığım değerleri giriyorum. Bakın buraya üç bin dolar üzeri yazdım. Buraya maksimum elli bin dolar ciro yazdım. Aşağı indiğim zaman arkadaşlar burada brand concentration var. Marka dominasyonu. Marka dominasyonu şu oluyor. Mesela siz bir pil satmak istediğinizde büyük ihtimalle Duracell markasının domine ettiğini göreceksiniz. Yani ürünün maliyetine satsanız bile, belki bir dolardan iki dolara satsanız bile müşteri pil değil zihninde Duracell almak için piyasaya girdiğinden ötürü siz ürününüzü satamayacaksınız. O yüzden Amazon'a bilinçsiz şekilde girmenizi, bilinçsiz şekilde başlamanızı tavsiye etmiyorum. Bu durum sizin başarısız olmanıza sebep olacaktır. Yine buradan bu sebepten ötürü Brand Concentration kısmında maksimum yetmiş diyorum ki e, marka dominasyonu fazla olmasın. Yine Seller Concentration kısmına da yetmiş diyorum. Çünkü burada Çok Amazon'un baskın olduğu kategoriler istemiyorum arkadaşlar. Burada bir diğer önemli kısım da Number of New Products kısmı. Arkadaşlar bu kısım önemli. Pazara son bir yılda girip başarılı olabilmiş satıcı sayısının biz belli bir rakamın üzerinde olmasını istiyoruz. Örneğin iki yüz satıcı içerisinde son bir yılda pazara girip başarılı olmuş birisi yoksa biz bu kategoride artık yeni satıcılara yer olmadığı analizini, yorumunu yapabiliriz. Buradan hemen üç ve yirmi arası diyorum. yirmiden fazla olduğu takdirde genellikle e, çok trendsel, çok yeni kategoriler oluyor arkadaşlar. Örneğin maske örneğinde pandemi zamanında olduğu gibi çok da yirminin üzeri çıkmasını tavsiye etmiyorum. Buradan Amazon Ratio var. Amazon oranında ben Amazon çok baskın olduğu kategorileri istemiyorum yine. Bunu da elli yaptım. Bakın buradan Search Now diyorum. Hemen bana aratma kriterlerime göre arkadaşlar ürünler buldu. Aşağı iniyorum. Bakın burada ürünlerin üzerine geldiğimiz zaman zaten bana hemen ürün kategorileri gösteriyor arkadaşlar. Bu kategoriler üzerinden önce herhangi bir tanesini açıyorum. Size dikkat etmeniz gereken kriterleri anlatacağım arkadaşlar. Mantığını anlatacağım. Bunu anlattıktan sonra da asıl gerçekten doğru kategoriler nedir bunu göstereceğim. Doğru kategorileri anladıktan sonra zaten en hızlı şekilde, en verimli şekilde ürün araştırması yapabileceksiniz. Fakat öncesinde bunun temeli şimdi anlatacağım kısımdan geçiyor. O yüzden hemen bir tane kategoriyi açıyorum. Şimdi kategoriyi açtığım zaman arkadaşlar bakın kategoride en çok kullanılan keywordler, müşterilerin aratma hacimleri burada gösteriyor. Benim size tavsiyem burada grafiğin giderek arttığı kategoriler bulabiliyorsanız bazen iki üç keyword de olabiliyor burada. Bu geleceği gitgide büyüyen bir pazar olduğu anlamına geliyor. Bu iyiye işaret. Bu bizim için artı puandır. Hemen buradan aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın liste dominasyonu kısmına geldik arkadaşlar. Bakın burada mavi renkliler pazara son bir yıl içerisinde girip başarılı olmuş satıcılar. İşte tam olarak bunlar bizim için önemli değerler. Ee, ilaveten biz burada çok dominasyon olmamasını da istiyoruz. Mesela ne olabilir? İlk onun oranı çok yüksektir. Diğerleri böyle minimumdur. Bu iyi bir şey değil. Ama böyle değerler birbirine yakınsa mesela tam olarak şu örnekte olduğu gibi diyebiliyoruz ki aa ne güzel ya, herkes payı almış, herkese payda almış diyebiliyoruz. Bakın burada zaten görebiliyorsunuz. Bakın buradaki satıcı yirmi dokuz bin dolar ciro yapmış. Bir yana geçiyorum yirmi beş bin dokuz yüz dolar. Yani dip dibe herkesin güzel pay aldığı anlamına geliyor. Teknik olarak biz böyle kategorilerle ilgileniyoruz. Yine aşağı indiğim zaman arkadaşlar bakın yine çok güzel bir rakam yüzde otuz altı. Bu brand concentration bence bu üç içerisinde en önemli olan arkadaşlar. Burada ilk bakmanız gereken yani brand concentration'a, marka dominasyonu. Eğer tek marka tek ürünle başarılı olduysa bu tür kategorilere ayrıca dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yine aşağı indiğinizde seller concentration kısmında da Amazon'un çok baskın olmasını tavsiye ederim. Bu görüntü yine güzel bir görüntü. Genel olarak üçten fazla olmasını tavsiye ediyoruz. Bakın burada da üçten fazla.
Ama burada eğer Amazon çok yüksekse sıkıntıyla karşılaşacaksınızdır. Burada hemen aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın yorumlar kısmına baktığımızda benim tavsiyem genellikle iki bin ile dört bin arası güzel oluyor. Bu birazcık e, yorumların artık fazlalaşmaya başladığını gösteriyor ama hala kurtarır seviyede. Çok önemli noktalardan birisi de arkadaşlar iade oranları. Bakın çoğu satıcı iade oranlarına dikkat etmiyor. Yakın zamanda ben bununla alakalı bir video çekmiştim. Sadece dokuz ay gibi bir sürede yaklaşık altı bin beş yüz yedi bin dolarlık iade masrafım vardı. O yüzden başarılı bir Amazon satıcısının iade masraflarını kontrol etmemesi kesinlikle söz konusu olamaz. Yine bakın buradan aşağı iniyorum. Ee, buradan aşağı indiğim zaman yine ortalama satış fiyatına dikkat etmekte fayda var. Bakın burada pa- pazarın ortalama satış fiyatı oldukça düşük. Ee, bu çok iyi bir durum değil açıkçası. Yani bu rakamların daha yüksek olmasını tavsiye ederim. Bu aşamayı anladıktan sonra yapmanız gereken kategorileri açıp buradan size uygun olanları tek tek inceleyip avantajlı olan kategorileri bulmaktır arkadaşlar. Fakat ben size uygun kategori öncesinden seçmiştim. Siz de bu örnek verdiğim örneklerdeki gibi kategoriler bulursanız arkadaşlar buralarda yüksek karlı niş ürünler bulabilme ihtimaliniz yüksek demek. Hemen vakit kaybetmeden ilk kategoriye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ilk kategorimiz yine e, Home and Kitchen kategorisinde. Bakın burada en çok artılan keywordler mavi ve yeşil renkli keywordler. Bakın burada yıllar içerisinde kategoride büyüme olduğunu görebiliyorsunuz. Zaten bu bizim için iyiye işaret. Yani böyle bir kategoride yer tutmak avantajlı olacak. İlaveten kategoride bakın böyle çok trendsel durumlar söz konusu değil. Hemen buradan aşağı iniyorum arkadaşlar. Bakın yine aşağı indiğimde yüzde otuz altı çok yüksek değil. Mavi satıcılar var. Bunlar yine güzel, iyiye işaret. Yine aşağı iniyorum. Bakın dominasyon yine elli çok yüksek değil. Fakat böyle ne demiştik? Brand oldukça önemli. Tekli ürünler, eğer tek ürünle güzel ciro yapanlar varsa bu kategorilerde kesinlikle fırsatlar olabileceği anlamına geliyor. Yine bakın buraya indiğim zaman yüzde elli iki yine güzel. Yine Amazon olmaması iyi. İlaveten bakın Amazon olmadığı halde farklı marka kategoriler var. Yani mükemmel bir kategori. Böyle kategorilerde arkadaşlar niş ürün bulabilme şansınız yüksektir. Niş ürün bulabilirseniz, hele bir de farklılaştırabilirseniz gerçekten tadından yenmiyor. Çok yüksek karlılıklarla satış yapabiliyorsunuz. Başka hiçbir iş modelinde yapamadığınız yüksek karlılıkla satışlar. Eğer bulamıyorsanız da üreticiyseniz zaten sorun yok, yine girmeniz gerekiyor. Bakın hemen aşağı iniyorum. Yorum oranı zaten bin ile iki bin arasında kategorinin yeni olduğunu gösteriyor. Yine bakın buradan iade oranı da oldukça çok fazla yüksek değil. Fakat böyle kategoriler bulduktan sonra hemen bitmiyor. Hemen yapmanız gereken brand kategori, brand concentration kısmına girip buradan kategoriye girip manuel inceleme yapmanız gerekiyor. Manuel incelemedeki asıl amaç oradaki en başarılı ilk yüz ürüne bakıp gerçekten yüksek fiyatta satıp böyle garip enteresan bir ürün var mı yok mu şeklinde bakmak. Eğer böyle bir ürün bulabilirseniz zaten sonuç gayet memnun edici olacaktır arkadaşlar. Bakın mesela böyle bir ürün dokuz doksan dokuz dolardan satıyor. Ben hemen kategoriye gidiyorum. Kategorisine gittiğim zaman burada artık yapacağım şey böyle herkesin sattığı ürünlere bakmamak. Bakın mesela buraya baktığımda bakın ahşap mandal, ahşap mandal, ahşap mandal. Bakın yorumların yüksekliğini görebiliyorsunuz.
Bizim burada tutup ahşap mandal satmamızın artık bir mantığı yok. Ee, yine mesela bakın bu da çok sıradan klişe görünüyor. Ee, yine mesela şu ürünlerden de çok yüksek. Bakın zaten kategorinin kralı e, on üç bin yorumlu. Bu iki ürünün de mantığı yok. Ben burada Burada gördüğüm senaryonun dışına çıkabilmiş, enteresan, garip bir ürün bulabilirsem direkt bunu değerlendirmem lazım. Hemen buradan yüksek fiyatta satan ürünler araştırıyorum arkadaşlar. Buradan aşağı indiğim zaman hemen ilk sayfada şu an şöyle on sekiz dolardan on beş dolardan satan bir ürün göremedim. Genellikle ortalama satış fiyatları düşük. İkinci sayfaya bakıyorum. İkinci sayfada devam ettiğim takdirde hemen aşağı iniyorum. Bakın buradan aşağı iniyorum. Hemen aşağı iniyorum. Bakın buradan on yedi doksan dokuz, yirmi iki doksan beş, yetmiş sekiz yorumuna. Bakın mesela dört yüz altmış bir yorum. Şu olabilir ama bakın bu daha da iyi. Bakın bu gerçekten enteresan. Bakın kalıpların dışına çıkmış bir ürün. Ee, bakın herkes mandalı kıyafet için e, kullanırken bakın biz burada enteresan niş bir ürün bulduk. İşte tam olarak böyle ürünler bulmanız lazım arkadaşlar. Bakın ne yaptık? Öncelikle kategorilere baktık. Ee, analiz ettik dedik. Evet bu kategori, bu pazar iyidir dedik. Sonra bu pazarın içerisine girip kategoriyi manuel incelemeye kalkıştık. Manuel inceleme sonucunda çok satan güçlü ürünleri belirledik. Bunların dışına çıkabilmiş, yüksek fiyatla satan enteresan bir ürün bulduk. Şu an bu ürün dört yıldızlı yetmiş sekiz yorumla. Burada geliştirmeye de açık gibi görünüyor. Hemen ürünü açıyorum. Bakın ürünün son bir ayki cirosu on dört bin dolar. Buradan aşağı indiğim zaman hemen bakıyorum satışlarına. Satışlar da gayet düzenli görünüyor arkadaşlar. Bakın neredeyse dört ay olmuş. Bu ürünü bulduktan sonra artık hele bir de bu ürünün değerini arttırabilirseniz arkadaşlar çok yüksek karlılıklara ulaşacaksınızdır. Başka hiçbir iş modelinde ulaşamayacağınız karlılıklara ulaşacaksınızdır. Bu ürün değerinin arttırması işleminin nasıl yapıldığını daha önceki videolarda anlatmıştım. Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. O videodan daha detaylı olarak ulaşabilirsiniz. Tabii bu ürünü bulduktan sonra daha detaylı keyword analizi yapmak gerekiyor. Fakat şu da bir gerçek. Bu ürünün tek başarılı olma sebebi sadece niş bir ürün olması değil. Bu üründe yine altın kuralı uygulamış arkadaşlar. Altın kural neydi? Doğru hedef kitleyi doğru ürünle birleştirdiğimiz zaman başarılı sonuçlar elde ediyorduk. Tabii bu ayrıntılı bir konu ama bu konuda kendinizi gerçekten geliştirmek istiyorsanız ve daha detaylı bilgiye ihtiyacınız varsa yakın zamanda A'dan Z'ye bir Amazon eğitimi çektim. Bu eğitim içerisinde zaten en detaylı şekilde anlatıyorum. Şimdi vakit kaybetmeden sonraki kategori ürününe geçiyorum. Bakın sonraki kategori yine Health Household kategorisinde hemen buradan aşağı iniyorum. Bakın burada grafiklere baktığınız zaman son zamanlarda zaten artmayı görebiliyorsunuz. Hemen buradan aşağı iniyorum. Bakın marka dominasyonu yüzde otuz altı. Yine yeni satıcılar burada mevcut. Yine, yine burada aşağı iniyorum. Evet bir tane güçlü satıcı var ama elli bir çok yüksek değil. Ayrıca bakın mavi satıcılar da mevcut. Ne demiştik? Brand oldukça önemli. Mesela şuradaki mavi satıcıya baktığımız zaman bakın bu ürün Ne kadar ciro yapmış? on iki bin dolar ciro yapmış. Gayet güzel niş bir ürün. Hatta ben bakın bu ürünü ilk defa görüyorum. Bakın direkt nokta atışı niş bir ürün bulduk. Yine aşağı iniyorum arkadaşlar. Evet, Amazon var, kabul ediyorum, sıkıntı ama Amazon'a rağmen ben şunu söyleyebilirim size. Eğer mavi renkli en azından yine bir beş tane falan ürün varsa burada fırsat olabileceği anlamına geliyor. Mesela bakın burada bakarsak da zaten ürünleri görebiliyorsunuz. Yeni ürünler on iki bin dolar, dokuz bin dolar, on üç bin dolar. Bakın bu kategoride Amazon olmasına rağmen incelemeniz gereken kategorilerden birisi. E, aşağı iniyorum arkadaşlar. Yine yorumlar yine bakın iki, iki bin tam sevdiğim seviyede. Yine aşağı iniyorum. Ee, buradan iade oranları evet biraz yüksek bir kategori. Bakın bir önceki kategoriye göre iki kat iade oranları yüksek. Bakın hemen az önce bulduğum ürünü açıp burada birazcık daha düşünmek istiyorum üzerine. Şimdi ben burada şunu merak ediyorum. Tamam, bu ürün e, bakın niş bir ürün. Evet, satış fiyatı da yüksek olabilir. Fakat e, cirosu güzel. Buradan acaba ilk aklıma gelen şey hemen satışları düzenleme konusuna bakıyorum arkadaşlar. Bakın yaklaşık yakın zamanda piyasaya girmiş. Satışları güzel. E, kategorisi yeni olduğundan zaten kategori alakalı sıkıntı yoktur ama çok fazla rakibi var mı? Hemen buna bakmam lazım. Aşağı iniyorum. Kategorisine geldiğim takdirde benzer ürünler var mı diye baktığım zaman arkadaşlar bakın bir tane şu var ama bunun da düşük yorumu var. Yine aşağı iniyorum. Bakın benzer ürün kaç tane var? Bunu anlamaya çalışıyorum. Yani aslında burada yapılması gereken büyük resmi anlamaya çalışmak. Kategoriye bakıyorum. Hangi tip ürünler satılmış, kaç tane satılmış, benzer ürünler mi? Bakın mesela şuraya baktığımda bile bakın şu ürün, şu ürün ve şu ürün benzer ürün. Fakat bizim e, bulduğumuz ürün e, az önce daha şu an bir tane gördük. Bakın bir tane. E, aşağı iniyorum. Yine bakın ilk sayfada başka yok. İkinci sayfaya geçtiğim zaman da arkadaşlar bakın bir tane daha var. Yani toplam e, ilk yüzde iki tane ürün var. Bu ürünümüzün zaten niş bir ürün olduğu anlamına geliyor. Gerçek şu ki ben bu ürünü Türkiye'de görmedim zaten. Yani aa ben bu ürün neymiş dediğiniz ürün zaten genelde niş bir ürün oluyor. Güzel ürün olma fırsatı, imkanı oluyor. Burada arkadaşlar değinmek istediğim konu şu. Bakın bu kategoride e, yani yüz küsür ürün var. Yani bakın şu üründen yani neredeyse yirmi beş otuz tane görmüşümdür. yüz üründe yirmi beş otuz tane. Siz şimdi bunu gördükten sonra hala gidip de yirmi beş otuz tane ürün olan bu kategoride tutup da bu ürünü yapmaya kalkıyorsanız artık bu saatten sonra Amazon'da reklam masrafları yüksek, rekabet yüksek, Amazon şöyle, Amazon böyle. Yani e, bunun hiçbir mantığı yok. Burada başarılı olmak istiyorsanız her şeyi bir mantık dahilinde, bir matematik dahilinde formüllere uygun şekilde yapmanız gerekiyor. Bakın bu üründen de iki tane buldum. Birisi on dört bin dolar ciro yapmış. Birisi yirmi dokuz bin dolar ciro yapmış. Şimdi böyle niş ürünleri bulduktan sonra önünüzde iki tane seçenek var arkadaşlar. Bunlardan birincisi bu niş ürünü, trend olan ürünü hemen hızlı şekilde piyasaya girmek. Fakat sıkıntı şu. Bir süre sonra Çinler de bu listelere giriyorlar.
Bazıları size korsan olarak giriyorlar. Bazıları çok ölücü fiyatlara, piyasayı öldürecek şekilde pazara giriyorlar. Burada başlangıçta kazanç elde etseniz, kar elde etseniz bile bir yıl, bir buçuk yıl süre sonunda başarısız oluyorsunuz arkadaşlar. E, o yüzden eğer trend ve niş ürünleri böyle birebir şekilde girecekseniz beklentinizin uzun olmasında fayda var. Eğer gerçekten ileri seviye satıcılar gibi başarılı olmak istiyorsanız da arkadaşlar böyle ürünler bulduktan sonra değer katmanız lazım. Farklılaşmanız lazım. Burada size tutup da yorumları okuyun, buradaki sorunu çözün demeyeceğim. Bunu zaten herkes yapıyor. Burada biraz daha farklı düşünmeniz lazım. Bu insanların hayat biçimlerini anlamanız lazım. Nelere dikkat ettiğini anlamanız lazım. Yani bakın, hiçbir şey yapamıyorsanız bu ürünün birebir aynısını girmektense bu ürünün amacına uygun benzer bir ürünle bundle yaparak bu pazara girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursam size en kestirme yoldan niş ürünleri bulabileceğiniz metodu gösterdim. Burada iki tane hemen güzel ürün bulduk. Tabii ben altını çiziyorum, bu ürünlerin yine birebir yapılması taraftarı değilim. Seller Sprite programıyla buna benzer kategoriler bulduktan sonra siz de hızlı şekilde karlı ürünler bulabilirsiniz. Fakat burada önemli bir nokta daha. Buradaki kriterleri birebir benim yaptığım gibi yapmak zorunda da değilsiniz. Bu kriterler size çan eğrisi gibi düşünebilirsiniz. Tam benim görüşüm ortadaki nokta. Yani size en iyi kategori bulmanızı sağlayacak eğridir. Bunları değiştirdiğiniz takdirde farklı kategoriler çıkacak. Yine görmediğiniz kategoriler. Emin olun o kategorilerde de ürünler bulabilirsiniz. Önemli olan herkesin gittiği yoldan değil, biraz farklı düşünerek çemberin dışına çıkabilmekte. Merak ettiklerinizi yorumlardan ya da D M atarak sorabilirsiniz. Elimden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Bana birebir ulaşmak istiyorsanız da en kestirme yol Instagram hesabım. Orayı aktif kullanıyorum. Oradan mesaj atarak da bana D M'den de ulaşma şansınız oldukça yüksek. Haftaya yine ürün araştırma videosu çekeceğim arkadaşlar. Size yine farklı bakış açıları göstereceğim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip takip etmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.